Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün bir sure, bir konu programımızda Yüce Kitabımızda yer alan İnşirah suresini değerlendirmeye, bu surede Yüce Rabbimizin verdiği mesajların bir kısmını paylaşmaya ve hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. İnşirah suresinin resmi sırası doksan dört, iniş sırası on iki, iniş yeri Mekke, ayet sayısı sekizdir. İnşirah suresinde Peygamberimizin göğsünün açılması, Peygamberimizin yükünün hafifletilmesi, Peygamberimizin şanının yüceltilmesi, her güçlükle beraber bir kolaylığın bulunması, insanın sürekli çalışması gibi konular işlenmektedir. Adını Elem Neşrah Leke ifadesinden almıştır. Elem Neşrah, Elem Neşrah Leke ve Şerh suresi olarak da anılmaktadır. Duha suresi gibi İnşirah suresi de Hazreti Peygamber'in tebliğin ilk dönemlerinde maruz kaldığı sıkıntılar karşısında kendisini teselli etmek amacıyla indirilmiştir. Nüzul sebebi olarak fakirliklerinden dolayı putperestler tarafından aşağılanan Müslümanların teselli edilmesi de gösterilmektedir. Surenin başında Hazreti Peygamber'e senin göğsünü açmadık mı şeklinde hitap edilerek kendisine sıkıntı veren ağır yükün üzerinden kaldırıldığı bildirilir. Daha sonra şanının yüceltildiği vurgulanıp her güçlükle beraber bir kolaylığın bulunduğu iki defa zikredilir. Sonunda ise Resul-i Ekrem'e boş kaldığı zamanlarda çaba sarf etmesi ve Rabbine yönelmesi emredilir. Müfessirler arasında yaygın olan görüşe göre ilk ayetin cismani bir müdahaleyi değil, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ruhunun ilim ve hikmetle zenginleştirildiğini, üzüntü ve sıkıntısı giderilerek kalbine ferahlık verildiğini ifade etmektedir. İbn Abbas'ın da ayeti biz senin göğsünü İslam'a açtık şeklinde tefsir ettiği belirtilmiştir. En'am suresinde Allah hidayetini dilediği kimsenin göğsünü İslam için açar ve Zümer suresinde Allah'ın İslam için göğsüne genişlik verdiği kimse Rabbi tarafından hidayet nuru üzerinde değil midir buyurulması da bu yorumu desteklemektedir.
İnşirah suresinin senin üzerinden ağır bir yükü kaldırdık mealindeki ayetiyle peygamberlikten önce veya peygamberliğin ilk dönemlerinde Resulullah'ı çok üzen ve tahammülü güç olan zorlukların kaldırılması kastedilmiştir. Resulullah'ın bu ayet nazil olunca bir zorluk iki kolaylığa asla üstün gelemez dediği rivayet edilmektedir. Ayette güçlükle beraber kolaylığın bulunacağına iki defa vurgu yapılması bir yandan Resul-i Ekrem'in karşılaştığı şiddetli engelleme ve zorlukların rahatlama ile sonuçlanacağına kesin olarak güvenmesini sağlamayı amaçlamakta. Öte yandan müminlere maruz kalacakları sıkıntı ve haksızlıklar karşısında yılgınlığa düşmemelerini, Allah'a daima güvenmelerini, iyimserliklerini koruyup güzel günler için çalışmalarını telkin etmektedir. Nihayet surenin sonunda Hazreti Peygamber'in şahsında bütün müminlerden Allah'a bağlılıklarını sürdürmeleri istenmektedir. İnşirah suresinde öne çıkan konuların başında zorluğun yanında kolaylığın olmasının bildirilmesidir. Yüce Rabbimiz İnşirah suresinin beş ile altıncı ayet-i kerimelerinde şöyle buyurmaktadır. Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Her zorlukla beraber elbette bir kolaylık bulunduğu iki kez tekitle vurgulanır. Bu ilahi müjde zorluklara göğüs germe, sabretme ve tahammül gösterme açısından mümin gönülleri teselli, gayret, aşk ve muhabbetle doldurur. Nitekim bu ayetlerin indiği zamanda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve beraberindeki bir avuç sahabi müşriklerin bin bir türlü eziyet, işkence ve baskıları altında ızdırap çekiyorlardı. Bu hal hem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hem de müminleri üzüyordu. Yüce Allah bu müjde ile onlara şimdi pek çok sıkıntılarla ve zorluklarla karşılaşsalar da sonunda İslam davasının başarıya ulaşacağını, bu zorlukların ardından kolaylıkların geleceğini müjdelemektedir. Bu sure nazil olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her zorluğun yanında mutlaka bir kolaylığın da bulunacağını iki kez hatırlatılmasından hareketle müminlere müjdeler olsun, size kolaylık geldi. Artık bir zorluk iki kolaylığa asla galip gelemez buyurmuştur.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu müjdesini şair şu beyitleriyle ne güzel dile getirir. Zorlukların ve sıkıntıların içinde boğulduğun zaman İnşirah suresi üzerinde derin derin tefekkür et. Çünkü orada bir zorlukla beraber iki kolaylığın olduğu müjdelenmektedir. Bunu düşünüp anladığın zaman ferahlarsın. Rabbim zorluklarımızı kolaylıklara dönüştürsün. Hayatımızı ve gönlümüzü ferahlatsın. Bugünkü programımızda değerlendireceğimiz diğer bir suremiz de Tin suresidir. Tin suresinin resmi sırası doksan beş, iniş sırası yirmi sekiz, iniş yeri Mekke, ayet sayısı sekizdir. Tin suresinde insanın en güzel biçimde yaratılması, güzel yaratılan insanın aşağı bir mertebeye atılması ve atılma nedenleri, iman ve amelin kurtuluş için gerekli olması gibi konular işlenmektedir. Adını ilk ayette geçen incir anlamına gelen tin kelimesinden alır. Müfessirler Mushaf'ta bundan önce yer alan Duha ve İnşirah surelerinde Cenab-ı Hakk'ın Resulüne lütfettiği nimetler söz konusu edilirken, Tin suresinde Mekke müşriklerinin inkarlarına karşı deliller ortaya koymanın amaçlandığını kaydeder. Bedeni, zihni ve kalbi yetenekleriyle insanın evrendeki konumu ve sorumluluğu ana fikrine dayanan Tin suresinin içeriğini iki bölüm halinde ele almak mümkündür. Surenin ilk üç ayetinde üzerine yemin edilen dört şeyden ilk ikisi incir ve zeytindir. Bunlarla birer nimet olarak bizzat kendilerinin veya Cenab-ı Hakk'ın daha önce vahiy indirdiği yerlerin kastedilmiş olması mümkündür. Yeminin üçüncü ve dördüncü unsurlarını meydana getiren Sina Dağı ile Beledi Emin Mekke-i Mükerreme göz önünde bulundurulduğunda ikinci yorum daha isabetli görünür. Böylece Yahudiliğin, Hristiyanlığın ve İslamiyet'in doğduğu yerlere yemin edilerek her üç dinin aslının bir olduğu ve hepsinin tevhid akidesinde birleştiğine işaret edildiği söylenebilir. Daha sonraki yeminin konusunu teşkil eden insanın tabiatta bulunan sayısız varlıkların en güzel olduğu belirtilir.
Kur'an'da insan türünün yaratılışına dair zikredilen özellikler bir arada düşünüldüğünde hem beden, hem zihin, hem his ve kalp yetenekleri bakımından üstünlüğü ortaya çıkar. Bununla birlikte insanın melekle şeytan arasında bir konumda bulunması yüzünden inkar yoluna saptığı takdirde aşağıların aşağısı seviyesine düşmektedir. Beşinci ayette en alt noktaya düşürme fiilinin Allah'a nispet edilmesi, insanın onun tarafından yaratılmasını ifade eden bir önceki ayetin uslubuyla uyum sağlamaya yönelik olup, kulun irade ve isteği olmadan Cenab-ı Hakk'ın onu kötü yola sevk etmesi söz konusu değildir. Surenin altıncı ayetinde iman edip yararlı işler yapanlar bunlardan farklı olarak ebedi mutlulukla müjdelenmiştir. Surenin son iki ayetinde insanın sorumluluk duygusunu en güçlü biçimde etkileyen ahiret hayatı, herkesin dünyada yaptığının karşılığını bulacağı ebediyet alemi hatırlatılmakta, zihni ve gönlü gerçeklere açık olan insanlar tarafından o günün hiçbir bahaneyle inkar edilemeyeceği, ayrıca en adil hükmün Allah tarafından verileceği vurgulu biçimde ifade edilmektedir. Tin suresinde dikkat çeken önemli konu, en güzel bir biçimde yaratılan insanoğlunun özellikleri. Ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz, şüphesiz biz insanı en güzel biçimde yaratmışızdır buyurmaktadır. En güzel biçim anlamına gelen ahsen-i takvim tamlaması, bu bağlamda insana Allah tarafından verilen en güzel ve en mükemmel biçim ve yapıyı, bu sayede insanın yeryüzü varlıkları içinde gerek fizyolojik gerekse ruhsal ve zihinsel yetenekler bakımından en mükemmel ve en seçkin canlı olarak yaratılmış olmasını ifade eder. Yaratılmışların en mükemmeli olan insanda bulunan ayetteki deyimiyle bu güzelliğin kaynağı Allah'ın onu kendi eliyle yaratıp ruhundan üflemesi, kendi sureti üzere kendi sıfatlarından ona insanlık düzeyinde olmak üzere lütufta bulunarak yaratması, onu yeryüzünde halife kılması gibi lütuf ve inayetleridir. Müfessirler Allah'ın insandan daha güzel mahluku olmadığı kanaatindedirler. Zira Allah insanı canlı, bilen, irade sahibi, konuşan, işiten, dinleyen, gören, düşünüp tedbir alan, hikmetle hareket eden ve bütün bu özellikleri sayesinde fizik bakımından kendisinden daha güçlü varlıklar üzerinde bile hakimiyet kurabilen, kültürler ve medeniyetler geliştirebilen bir varlık olarak yaratmıştır.
Bütün bu ve benzeri sıfatlar aynı zamanda ilahi sıfatların bir kısmının ondaki yansımaları, tecellileridir. Rabbim yaratılışımızı güzel yaptığı gibi ahlakımızı da güzel eylesin. Allah'a emanet olun.